Yapı denetim hizmetleri, tevkifat uygulayacak alıcılar ve tevkifat oranı. Tebliğin bir Taksim C iki nokta bir nokta üç nokta bir Taksim A ve B bölümlerinde sayılanlara verilen yapı denetim hizmetlerinde alıcılar tarafından dokuz bölü on oranında katma değer vergisi tevkifatı uygulanır. Kapsam. Tevkifatın kapsamını yapı denetim firmalarınca verilen yapı denetim hizmetleri oluşturmaktadır. Su yapıları denetim hizmeti ve benzeri hizmetler de bu kapsamda değerlendirilir. Tevkifat yapmakla sorumlu tutulanlara verilen yapı denetim hizmetlerinde bedelin kamu kurumları aracılığıyla ödenmesi halinde tevkifat hizmeti satın alan ve adına yapı denetim hizmeti faturası düzenlenen tarafından uygulanır. Kamu kurumları tarafından bizzat satın alınmayan yapı denetim hizmetlerine ilişkin bedellerin bunlar alıcı bunlar adına açılan hesaplardan ödenmesi nedeniyle sorumlu sıfatıyla katma değer vergisi tevkifatı yapmaları söz konusu değildir. Arsa karşılığı inşaat işlerinde hizmet bedeli müteahhit tarafından ödenmekle birlikte yapı denetim hizmetine ait fatura ile ilgili mevzuatı gereğince inşaat ruhsatı sahibi arsa sahibi adına düzenlendiğinden inşaat ruhsat sahibinin mükellefiyet durumuna göre hareket edilir. Ruhsat sahibinin tebliğinin bir Taksim iki, bir, üç, bir A ve B bölümleri kapsamında olması halinde tevkifat uygulamasına ilişkin işlem tesis edilir. Fason olarak yaptırılan tekstil ve konfeksiyon işleri, çanta, ayakkabı, dikim işleri ve bu işlere aracılık hizmetleri. Tevkifat uygulayacak alıcılar ve tevkifat oranı. Tebliğin bir Taksim C iki nokta bir nokta üç bir Taksim A ve B bölümlerinde sayılanlara yapılan fason, tekstil ve konfeksiyon işleri, fason çanta ve ayakkabı dikim işleri ile tebliğin bir Taksim C iki nokta bir nokta üç nokta iki nokta yedi üç bölümünde belirtilen aracılık hizmetlerinde alıcılar tarafından yedi Taksim on oranında K D V tevkifatı uygulanır. iki nokta bir üç nokta iki yedi nokta iki Kapsam. Tevkifat kapsamına deriden mamül giyim eşyalarına ilişkin fason işler de dahil olmak üzere fason tekstil ve konfeksiyon işleri, perde, halı, mobilya kumaşı ve örtüsü, havlu, otokoltuk kumaşı, çuval ve benzerleriyle bunların imalde kullanılacak iplik ve kumaşa verilen fason hizmetler dahil, fason çanta, kemer, cüzdan ve benzerleriyle ayakkabı, terlik, çizme ve benzerleri dahil dikim işleri, söz konusu malların dikimi dışında tadil ve onarım şeklinde ortaya çıkan hizmetler hariç bu işlemlerle ilgili aracılık hizmetleri girmektedir. Terziler tarafından tebliğin bir Taksim C iki nokta bir üç nokta bir A ve B bölümünde sayılanlara verilen dikim, tadil, onarım şeklindeki hizmetler de tevkifat uygulaması kapsamındadır.
Fason imalatın şartı imal edilecek mal ile ilgili ana ham madde olmak üzere ham maddelerin fason iş yaptırılanca, yaptırılanlarca temin edilmesidir. Bu çerçevede tekstil ve konfeksiyon sektöründeki boya, apre, baskı ve kasarlama işlerinde boya ve kimyevi maddelerin işi yaptıranlar tarafından temin edilip bu işleri yapanlara verilmesi halinde tevkifat uygulanacak, boya ve kimyevi maddelerin bu işleri yapanlar tarafından temin edilip kullanılması halinde tevkifat yapılmayacaktır. Ütüleme, çözgü, haşıl, dikim, kesim, kapitone, tıraşlama, zımpara, şardon, yakma, ram, nakış ve benzeri bütün işler tevkifat uygulamasına tabidir. Ancak bu işler boya, baskı, apre ve kasarlama işlerinin bir unsuru olarak tamamlayıcısı olarak onlarla birlikte yapılıyorsa, aynı faturada gösterilmeleri kaydıyla bu işler tevkifat uygulaması bakımından boya, baskı, apre ve kasarlama hizmetleri gibi işlem görecektir. Fason olarak yapılan yıkama ve kurutma işlerinde de yardımcı malzemelerin işi yaptıranlar tarafından temin edilip bu işleri yapanlara verilmesi halinde tevkifat uygulanacaktır. Presleme işinin yıkama ve kurutma işlerinin bir unsuru veya tamamlayıcısı olarak birlikte yapılması ve aynı faturada gösterilmesi halinde tevkifat uygulanırken presleme işinin yıkama ve kurutma işinden ayrı olarak yapılması durumunda tevkifat uygulanmayacaktır. Fason olarak yaptırılan kapitone işlerinde astarın üzerine sadece elyaf veya elyaf ile birlikte tül veya tela tatbik edilmektedir. Sadece elyaf tatbik edilen hallerde elyafın elyaf ile birlikte tül veya telanın tatbik edildiği hallerde elyaf ile tül veya elyaf ile telanın fason iş yaptıranlar tarafından temin edilip fason iş yaptıranlara astar ile birlikte verilmesi halinde tevkifat uygulanacak, astar hariç yukarıda sayılanların fason iş yaptıranlarca temin edilip kullanılması halinde ise tevkifat uygulanmayacaktır. Fason işlerde mamul bir bütün olarak imal ettirilebileceği gibi üretim aşamaları itibariyle kısmi olarak fason iş yaptırılması da mümkündür. Örnek bir. Bir konfeksiyon firmasının pazarlayacağı gömleklerin kumaşını, kesimini, dikimini ayrı ayrı firmalara fason olarak yaptırması halinde her bir kısmi iş tevkifat uygulaması kapsamına girecektir. Fason iş yapanların başkalarına fason iş yaptırmaları her iki fason iş bakımından tevkifat uygulanmasına engel değildir. Örnek iki. İmal edilip pazarladığı pantolonların bir kısmını fason olarak imal ettiren bir mükellef aynı zamanda İhracatçı firmalara fason olarak erkek takım elbisesi imal ediyorsa, fason yaptırdığı pantolonlar için kendisi tevkifat uygulayacak, ihracatçıya yaptığı fason takım elbiseler için ise ihracatçı tarafından tevkifat uygulanacaktır. Fason olarak yapılan işlerde fason işi yapanlar tarafından kullanılan iplik, fermuar, düğme, tela, astar ve benzeri her türlü yardımcı madde ve malzemeler fason hizmet bedeline dahildir. Fason iş için kullanılan bu madde ve malzemelerin ayrı fatura edilmesi söz konusu değildir. Fason işlerle ilgili aracılık hizmetleri. Fason işlerle ilgili aracılık hizmetleri aşağıdaki hesap açıklamalar çerçevesinde tevkifata tabidir. Bazı K D V mükellefleri fason iş yaptıracak olanlara, fason iş yapacak işletmelere, fason iş yapacak işletmelere, fason iş yaptıracak olanları temin etmek suretiyle aracılık hizmeti vermektedir. Bu hizmetlerde aracı firmanın fason işle ilgili bir sorumluluğu bulunmakta, bulunmamakta, sadece tarafları bir araya getirmektedir. Bu aracılık hizmetleri bu bölüm kapsamında tevkifata tabidir. Fason yapılmak üzere alınan işin tamamen başka firmalara fason olarak yaptırılması halinde de her iki aşamada tevkifat uygulanacaktır.